Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra F C Mobile size kadromu göstereceğim. Belki bin beş yüz elmaslık şeyi de alabilirim ama pek düşünmüyorum yani. Ama belki video sonunda alırız. Bilmiyorum. Bir maç yaparım.
Bayağıdır F C videosu gelmiyordu.
Evet, sekiz ay falan olmuştur. Evet, uzatmalar hediyesi.
Merhaba arkadaşlar.
Ay gitti bana Samih Hoyver.
İkon. Oha arkadaşlar, Fernando Hierro. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar
Evet. Kadrom yüz altı yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu.
daha karşınızdayım. Aa, orada arkadaşlar geliyor bakın.
Şöyle bir on saniye bekleteyim.
Bakın geliyor kedi canavar. Elinde bıçak var.
Yorumlarda on üzerinden kadroma puan verin arkadaş.
Aa, buraya gel, buraya gel. Buraya gel kağıt kafa. Tipe bak arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ne ne var lan, neyinle dalga?
Aa, orada arkadaşlar geliyor bakın. Bakın geliyor kedi canavar. Elinde bıçak var.
Ben iş için çok gezerim.
Böyle bin beş yüzde elmasım var.
Şuradan şu masanın altına girebilir miyim abi? Girebilir miyim? Girdim. Tamam tamam tamam. Geliyor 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 bakın. Az kalsın yakalanıyordum ha.
Ama üç yüz altın.
Çok kötü. Oha arkadaşlar, buralardan bir şey bulabiliriz. Ne yapıyor lan bu? Büzülüyor. Bak ben buraya gireyim ama diyor büzülüyor.
Bu e, arkadaşlar genellikle elmas verirdi bu yer.
Kaybol lan buradan, git lan hadi buradan. Ha geliyor. Oğlum az kalsın yakalardım lan. Ne saçma bir şey lan bu. Nasıl yakaladı oğlum bu beni? Şurada şu masanın altına girebilir miyim? Şuradan başka bir oda var mıydı abi? Şurada değişik odalar vardı.
Bir maç paylaşır.
Bakalım burada yoktur galiba arkadaşlar.
Nasıl paylaşır?
Şuralara bakalım bir de. Burada bir yer daha var. Aynen burayı biliyoruz zaten. Buraya bakalım arkadaşlar.
Ben hiç uğraşasım yok.
Daha burada ne var? Aha burada buldum lan.
Bir antrenman maçı.
Lan şans eseri buldum. Ha ne oluyor? Oyunu direkt bitirdik. Bağırışa bak. Şuradan başka bir oda var mıydı abi? Şurada değişik odalar vardı. Bakalım burada yoktur galiba arkadaşlar. Şuralara bakalım bir de. Burada bir yer daha var. Aynen burayı biliyoruz zaten. Buraya bakalım arkadaşlar. Daha burada ne var? Aha burada buldum lan. Lan şans eseri buldum. Ha ne oluyor? Oyunu direkt bitirdik.
Hmm.
Bağırışa bak.
beş kura diyor.
Şuradan başka gördüğünüz gibi arkadaşlar toz paketiyle karşınızdayım.
Ha.
Bakalım bu paketten güzel bir oyuncu çıkacak mı arkadaşlar? Yine Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Üç kere yanma taktiğimizi deneyelim arkadaşlar. Yansın bakalım. Bir iki kere daha yansın arkadaşlar. Ondan sonra basacağım. Bakalım güzel bir oyuncu gelecek mi arkadaşlar? İnşallah buradan da güzel bir oyuncu çıkar ve yolumuza devam ederiz.
Şimdi arkadaşlar o seksen puan almaya pek uğraşmayacağım.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bastık.
Şey yapacağım.
Bakalım kim arkadaşlar? Fransa.
Çok yükseltmeye çalışacağım.
İkon. Oha arkadaşlar, Brezilya'ya çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu biziz galiba arkadaşlar. Bakın sırtımızda yani çantadan belimiz uzatmış. Böyle yere bakıyoruz.
Şuradan geç diyorsun.
Neden bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam, geçtik.
Ne oluyor abi? Oha biri çıktı arkadaşlar karşımıza. O ne lan? Slenderman'e benziyor böyle. Ne lan böyle üç metre boyu var.
Saniye var.
Eğildi arkadaşlar. Bakın karşıda da biri var. O kim lan?
Bu biziz galiba arkadaşlar. Bakın sırtımızda yani çantada.
Allah çok gittik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar son kalan paketiyle karşınızdayım arkadaşlar.
Yavaş gitsem de oluyor aslında. Böyle yavaş yürüyelim arkadaşlar yani.
Bu sefer taktiği siz veriyorsunuz. Bu videoya like atanlara, kanala abone olanlar için açacağım arkadaşlar bu paketi. Bakalım arkadaşlar güzel bir oyuncu çıkacak mı derken bastım abi, giriyoruz.
Kaç abone la bu?
Haydi abi sizler için arkadaşlar güzel bir oyuncu
İki.
Arkadaşlar bu arada yüz kırk abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. İnşallah yüz elliye de ulaşacağız ya.
yüz elliyiz oğlum zaten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar son kalan
yüz kırkız.
yüz elliyiz.
karşınızdayım arkadaşlar.
yüz kırkız.
Bu sefer taktiği siz veriyorsunuz.
Gir bak.
Bu videoya like atanlara, kanala abone
Düştük mü? Düştük mü ama ya?
Oğlum mal mısın? kırkız kırk.
yüz elliyiz. İddiaya giriyor mu?
Giriyorum.
Kaç lira?
yirmi. Biz yüz elli mi olduk?
Hı.
Benim kafa gitti arkadaşlar.
Aa, böyle.
Yok, iddiayı bozuyorum.
Welcome to Thanos World.
Arkadaşlar Thanos şeyi attım, şortu.
Yani yaptım.
En çok like alan videomuz ya. Şortumuz. Normalde Minecraft'tı. En çok izlenen videomuzdu o da. kırk like almış.
Welcome to Thanos World.
Kaç izlenmiş la bu?
Welcome to the Thanos World.
bin beş yüz vardır. Ha, varmış lan. Bizde bilet yok ki. Oo.
Can I talk to you? I don't believe in Jesus.
Bir oynayalım o zaman. Karşı atak oynayak.
Listen, I want to let you in on a great opportunity to...
Yani. Bir dakikalık short ya.
I come from a very long line of Buddhists to find out if
Bir dakika yapmayı nasıl başardın?
Yok video bir dakika.
guy to preach to.
Oğlum çok kısa bir sahne.
Mister,
Sen nasıl bir dakikayı yaptın bunu?
would you like to play a game with me?
Güzel işlerimi bu.
Who are you?
Bu ne? Selesman ha? Var.
Pek izlemezsen de az dev diyorsun. Arkadaşlar eşek ya.
Eşli. Eşik.
Aa, Allah.
Aman. Richard. Richard.
İngilizce bilmiyorum. İngilizce şeyden bakarak yazdım. E, Türkçe çevirden.
Vardı bak gol. İzle.
Oh ya hemen niye şut çekiyor? bir bir oldu lan. Ama hayırdır? Ha? Burada İdaf var lan.
A a a a. Abi abi.
Oğlum çok süper goller atıyorum ha.
Güle.
Hop. Hop. Daha bir yani gün bir demek İngilizce bilmeyenler için.
Bütün futbol oyunları gerçekçi olmaya çalışıyor ama aralarından sıyrılan yeni bir oyun var. Bu adamların gerçekçi futbol oyunu yapmayla bir ilgisi yok.
Bak al gol abi.
F C yirmi beşe falan rakip olamayacak.
Gol yani, ben artık F C Pro'su oldum arkadaşlar yani şimdi.
Need for Speed hizmet ediyor. Tabii ki Rematch'ten
Uh. Efendim işledim.
Hop var diye.
Gol. İzle.
Vardı. Atar aga. Çok klasik gollerim var.
En oluyor.
İzle. Hop. Çalım.
bahsediyorum dostlar.
Bok gibi çalım ama olsun.
Şu grafiklere bakın. Gerçekçi değil ama ilginç bir animasyon stili var.
Atarız ya altı saniyede bakın. Atacağım arkadaşlar.
Ben bu oyunun grafiklerini Spider-Man'in Spider-Man Into the Spider-Verse diye bir çizgi film vardı.
Hop.
Ona benzetiyorum. Harbi çok benziyor. Niye bu bilgiyi söyledim bilmiyorum ama söyledim abi. Rematch'in betasını oynamıştık kanalda. Bugün tam sürümünü oynayacağız. Deneyeceğiz nasıl bir oyunmuş. Görmüş olacağız abi. Çünkü betasını çok beğenmemiştik. Kolla oynamamıştım. Klavyeyle oynuyordum. Bugün kolla oynuyorum.
Yıldız bileti aldık.
Kolla biraz daha bu arada <clears throat> güzel gidiyor.
Ben burayı tamamlar mıyız videoda onu bilmiyorum.
L iki vurmuyor. Niye kırmızı vuruyor ama kırmızı her taraf.
İnşallah tamamlarız arkadaşlar.
Oyun da şut atması çok zevkli. Başka tarafa falan mı vuracağım abi? Bana sürekli vurduruyor. Ha şuraya vur, vuracakmışız. Anlatsana bize oğlum. Arkam dönükken vurdum. Şuraya vurayım ha. Tamam. Bu oyunun formatı tam bizim de geçenlerde yer aldık oynadık ya, yanında
Rey'nin de böyle videosu var. İzleyek mi?
Ne?
abi benim takımdaydı.
Rey'nin böyle bir videosu var ya, yazsana.
Golazo'ya benziyor abi. beşe beş falan. Çok iyi be.
Reyner.
Çok yukarı vurdum.
Onu hiç gerek.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi kolla ben hep FIFA, P E S falan oynadığım için yıllar boyu pas hafızam bana L iki ile vurmayı alıştıramıyor bir türlü.
O Ronaldinho. Ama doksan altı. Ba İzle, izle klase.
Kareye basasım geliyor vurmadan önce. Aha L iki ile defansta duracağız.
Hop. Ho, o.
Tamam, buna FIFA'dan da alışırız. Ee, ne yapayım? Nerede? Hocam.
İzle bak. Bir çekir attı kardeşim.
Nereye doğru defans yapıyorum? Bunun karşısında duruyorum.
Sol ayak olması çok kötü.
He, kendi yarı alanındayım şu anda.
Ben sol ayak deyince arkadaşlar birden sol ayağımı hissetmiyorum insan.
Kalecilik öğreteceğim bize. Muslera. Güzel. Abi kalecilik de çok zevkliymiş.
İzle kafalık.
Ben hiç denememiştim.
Oy.
Pas. Ulan. Of be. Kaleciliğe bayıldım şu an.
Hmm.
Aa, duruşumuz iyi değildi o yüzden.
Ben Icardi değilim ki.
Çok güzel tutuyoruz.
İda. Icardi gibi.
Kalecilik de iyiymiş. Başka baş ağrıyor var mı?
Oğlum o nasıl şut?
Hemen deneyelim. Ne oluyor?
bir sıfır önde olduğum için arkadaşlar uğraşmayacağım.
Tık tık bir çalım mı? Ben yapmıyorum şu an tabii ki. Videoya çekiyorlar.
İzle yakalıyor diyor.
E bana vurduracak herhalde.
Gol gelirse.
Yok oha.
Ben bir gol gelir diye korktum.
Pasa girmiyor ha. Videosunu çektiler. Ve transfer ediliyor. Bu biziz herhalde. Evet, antrenmandayız galiba.
Hop.
Kim lan bu diye bakmıyoruz. Topu nasıl aldı bizden diye bakıyoruz.
Ananı avradını.
Ve antrenman devam ediyor.
Biraz yaklaş. Sonra vur.
Yuvarlakla müdahale et yazdı.
Ah be. Öyle bir Panenka golüm olsun ya.
Müdahalemi yaptım. L bir top çalma alanı genişletmek için topa Tamam. L bir ile kaydığımız zaman L bir depar tuşuymuş.
Hop.
Bu bizim için sıkıntı. Ben R iki ile koşmaya alış, koşmaya, koşmaya alışığım. Aldım topu. Tuşları değiştirebiliyor muyuz acaba? Tamam, şutları otomatik savuşturmak için L ikiye basılı tutmak lazım.
Bir kere Icardi.
L ikiye bastığım zaman bir şekilde şutlara yanıt veriyor böyle.
Panenka atamıyoruz, yok.
Ah olmadı. Tamam. Tamam. Çok güzel. Abi o taraftan gelen şuta ne yapayım?
Geç. Kanka niye geçemiyor?
Tamam falan şuradan gelecek. Anladım mevzuyu. Okey. Topu kontrol ederken saldırılara açmalısın.
Bak. Bu on saniyede bir panenka atsak mı ki?
Müdahale edilmesinden kaçınmak için topu iterek serbest bırak.
Hani yani.
Ha, bak geliyor ya. Serbest bıraktık, yine koştuk.
Uy! Çok sert bir şut çektim.
Serbest bıraktık, yine koştuk. L bir ile X'e basınca da böyle çalım atıyor.
Hop.
Vurdum ama güzel yere vuramadım. Evet, bir daha geliyor, bir daha vurayım.
Süre doldu diye panenka.
Lan oğlum buna alışmam lazım.
Kötü çektim arkadaşlar.
Bu kadar kim vuruyorum ben?
Bir görev daha tamamlandı.
Bak geldiği anda basıyorum, önüne bakmıyorum.
Karşı ataka git görev. İnşallah para veriyordur.
Heh tamam. L bir L bir yaptığımızda da hızlı gidiyor ama geçemedik.
Pro dört.
Abi yok, ben burayı yapamıyorum. Betasında da yapamamıştım. Oh be.
Elmas versin bana. Taş ver ya.
Güzel. Güzel. Hızlı gitmek zor oyunda. Pas kareyle mi? Yandık. Normalde şutu kareyle atıyorum FIFA'da.
Oo.
Yön vermek güzel ama yani oyun kolla beraber iyi çalışıyor. R bir kare yaptığımız zaman da aşırtma yapıyoruz. R bir oyunda önemli bir tuş.
Biz bunları kazanmışız.
Atamadım mı lan? Atabilmiş olmam lazım.
Top altıya geçmemiz lazımmış.
Ha tamam, çok iyi. Yönlendirilmiş kontrol. X'e basmam lazım belli bir yöne doğru.
Geçersek bir kutu açarız.
Ha, kafayla ne güzel yönlendiriyor lan. Bak şöyle, ah yapamadım. Oğlum nasıl yapacağım lan?
Hmm, birinci bu.
Önüme almak çok zor. Ha bak şimdi önüme aldım mesela bak.
yirmi üç galibiyetim var.
Doğru zamanda basmak lazım o X'e. Geliyor mu top? Aha, kareyle dokunuyorsun.
Altıncının da üç, yani biz bunu yenersek çok güzel bir fayda olacak.
Kaleye doğru vurayım. Pas atarak indiriyorsun aslında.
Tamam.
Oha.
Havadan gelen top. Bak her zaman yapamıyorum. Onun zamanlamasına alışmak lazım.
Ben şu göreve bir bakayım, ne göreviymiş.
Etrafında üçgenler çıkıyor.
Elmas olsun.
O esnada basacaksın.
Bak bak PlayStation dört alsam bunu al.
Aynen. Güzel. Ne oluyor hocam? Bir cutscene daha girdi. Bu ne biçim değişik bir oyun ha. Hoca taklidi gibi.
PlayStation oyunu değil ki oğlum.
Sıkıldık taklidi izlerken.
PlayStation.
Aha. Oo, defanslarda sıkıntı.
PlayStation'dan oynuyor oğlum evde.
Kızıyorlar bize. Stadyumlar falan ilginç ya. Şu anda bizi moda sokmaya çalışıyor. Böyle bir durumdayız. Evet geliyorum diye bağırmam lazım. Bak müzik yükseliyor.
Hemen çek.
Bu maç logosu koyardım ben olsaydım. Ha, devam edelim. Bana mı vereceksin kontrolü yoksa? Hoca bana baktı. Ya abi ben animasyon niye izliyorum?
Pro dört.
Kontrolü bana ver artık. Maç logosu geldi. Sezon sıfır. Daha oyun yeni başladı. Benim yakın çevremdeki bazı arkadaşlarım da bu oyunu oynuyorlar. Ben bir türlü oynayamadım. Bir türlü başlayamadım. Halbuki betasını falan oynamıştık. Bugün bir bakacağız beraber bu oyun nasılmış. Bu sefer oynadığımda sever miyim göreceğiz. Bu arada bu oyunu tanıtmak için herhangi bir reklam falan almadım, onu söyleyeyim. Tamamen oyunu sizlere göstermek ve denemek istiyorum aslında. Yeni futbol oyunu çok çıkmıyor abi. Futbol oyunu endüstrisinin gelişmesi lazım. Videonun sonunda ben oyuna bir puan vereceğim beş üzerinden.
Aga iki saattir açılmıyor ya.
Sizden de puanlama bekliyorum dostlar.
Alice Lehmann.
Yani bu oyun F C yirmi beş gibi veya eFootball gibi futbol simülasyonu olmaya çalışmıyor.
Bak bundan bir şüphelendim gibi. Bunu alır mıyız ki?
Tamamıyla arcade yönünde ilerliyor aslında.
Real Madrid, Real Madrid bize şekil yapıyor.
Rocket League'e de benziyor.
Oha!
Değişik bir oyun. Aynı zamanda oyunu oynayanlar varsa yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Karşı adam çok iyi. Gol atmamız lazım bu oyuna arkadaşlar.
Ne düşünüyorsunuz oyun hakkında, nelerin geliştirilmesi lazım?
Bende yüz dokuzluk yok, yüz sekizlik var bir tek.
Hepsini bekliyorum. Daha fazla farklı futbol oyunu videosu için de yapmanız gerekeni biliyorsunuz dostlar.
Hızlı atmamız lazım.
Videoyu beğenin ve yorum atın.
Oğlum hemen gidecek.
Abone değilseniz artık üzülürüm.
Sıçtık.
Abone olun.
Arkadaşlar çoğu kişi Twitter'da benden Leon Rebuild çekmemi beklemiş bugün için.
At at hemen at. Gol attı, gol gol.
Ama biz daha önce zaten Leon'u kurtarma videosu yaptık.
Alo gol atıyor. Ali atma kardeşim benim.
Ee, bu yüzden Leon'un küme düşmesiyle alakalı bir video yapmayı düşünmüyorum.
Oğlum hayır.
Eğer çok istiyorsanız tabii ki yine yazın.
Top kaybı.
Ama yani Leon Rebuild'in de çok isteyeceğimizi açıkçası düşünmüyorum.
Hop. Oğlum mal mısın, dönme.
Şimdi abi oyunda bazı şeyler, özelleştirmeler var.
Oğlum senin adam iki sıfır.
Beta'da bunları yapamıyorduk. Koç da mı olabiliyorum? Ha, ya koç oluyorum ya da özel oluyorum.
Hop.
Tamam, vücut.
Amının senin tabi.
Önce kol protezi mi? Nasıl yani, robot olabiliyor muyum? Nasıl iş acaba?
Aga hop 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 hop.
Vücut tipi. Abi biz maskülen olalım. En kaslısı da olmayalım. Bu iyidir. Cilt. Biraz kendime benzetmeye çalışacağım.
Bombardino krokodilo.
Yaşlanma diyor. Yaşlanma ne? Anlamadım ama hiç gerek yok. Bir şey istemiyorum.
Oğlum dönsene.
Aa, Michael Jackson hastalığı değil mi bu?
Oku.
Beyaz beyaz lekeler oluyor. Ha, bunu da şu an istemiyorum. Ses. Sese gerek yok. Kafa. Ha, yüz ön ayrımı.
Oğlum dört sıfır birader.
Yüzümüzü değiştirebiliyoruz. Bir sürü isim var. Ben normalini kullanacağım. Saç. Oo, FIFO'da saçı falan da var.
Nuno Mendes at kanka at.
İlginç saçlar var. Bazı saçlar paralı.
Oğlum direkt var diye.
Onu vermen gerekiyor. Ya biz parasız bir güzel kullanamıyor muyuz ya?
Var gücünle diyor.
Şöyle bir şey yapalım, tamam.
Sonunda geçemeyeceğiz ya.
Saçlarına renk verebiliyor muyuz? Aa, renk verebiliyoruz. Oraya bir beyaz mı versek, ne versek? İlginç oluyor ha. Ya da oraya açık kahverengi vereceğim. Biraz daha renk kat. Tamam. Bak şöyle oldu.
Oğlum Mami on saniyede bir iki gol atalım da rezil olmayak var arkadaşlar.
Gözler yalan söylemez. Sarı üzümler. Böyle bir uçurma. Oha.
Bir atak biraz da.
Şöyle yapalım, tamam. Bunu da büyütelim, güzel.
Oğlum adamların kalecisi çok iyi ya.
Kirpikler de varmış. Her şeyi özelleştirebiliyorsun oyunda.
At bir tane. Helal.
Tek çizikli kaş yok mu abi benimkine benzer? Ha, şundan yapayım.
Yenildi mi?
sekiz iki yenildik arkadaşlar.
Sakal. Biraz kendi sakalıma benzetmek istiyorum.
Daha dokuz.
Sanki şu andaki sakalım bu. Tamam. Bana hiç benzemedi ya. Kozmetikler. Makyaj falan yok.
Düştüm ben şimdi.
Şu an istemiyorum. Tamam. Ekipmanlar.
Yıldızım bire düştü.
Üstündeki formayı falan değiştirebiliyor muyuz? Bunlar da önemli. Şöyle bir şey giyinebiliyoruz.
Dur ayağını çeksene.
Biraz değişik oldu <laughs> yani, bunu giyeyim ben. Olmadı ya abi. Bunlar ne böyle? Paralılarda ne varmış? Bu göbeği açma sevdasını anlayamadım. Niye crop giyiniyoruz baba? Tam düz neyse o olsun ya. Üst iç çamaşırı. Ha, şöyle bir içlik giyebiliriz. Bir içlik giyelim. Alta da tight mı? Yok, alta bir şey öyle yapmayacağım. Çorapları değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Ev sahibi, aha, giydiğimiz rengi de değiştirebiliyoruz.
Oha yüz dokuz Drogba yüz on.
Benim arkadaşım Fener forması yapmıştı mesela.
Oğlum Hakan niye stoper?
Onu nasıl yaptı anlamadım.
Hakan mıydı?
Ben de deneyeceğim.
Onu da bile bilmiyorum şu anda arkadaşlar.
Şimdi sarı lacivert maksimum bu oluyor. Eyüpspor olduk. O zaman Fener forması yapmayacağım. Ardenal yapacağım. Çok da Ardenal'e de benzemedi ama ne yapayım abi ya. Öf, tamam buraları geç artık, oynayalım.
Ardenel vardı geç.
Kutlamalar diyor. Oo, bunu bile seçebiliyorsun. Neymiş gol sevinçleri?
Vardı.
dört tane varmış. Hadi bakalım. Diz üstünde kaymak, geri dönüş.
Sulayacağım arkadaşım.
O zaman bunlar sevinçler oluyor.
Yes. Bir bir.
Yumruk ve hava pası. Evet, dönüş yapalım.
Atak yapsın, biz de yaparız kral.
Bunu atlayabiliyorsun. Tamam. Dükkanda ne varmış?
Hop.
Ronaldinho var.
Biz de yaparız.
Ronaldinho'yu alabiliyor muyuz? Ronaldinho olarak oynayalım. Satın almak istiyorum. Ama önce bakiye almamız lazım. Fiyatlara bak abi. Ben Ronaldinho için gerekli bakiyeyi alacağım.
Ya vardı.
Param geldi. Ronaldinho'yu satın alacağım.
Vardı gücünle.
Özelleştirelim istiyorum. Ronaldinho istiyorum abi.
Hop verdi.
Ha, Ronaldinho oldu. Ekipman. Formayı böyle mi giydirebiliyoruz?
Şekilli şukulu gol istedik ya. Bir şey mi istedik?
Bunu ne yapalım? Barcelona formasına mı benzetelim?
At.
Bu Barcelona'ya Benzetemeyiz. Sarı falan yapıp Brezilya hesabı Aynen bu şekil.
Carton at Allah'ını seversen, çok geride.
Ronaldinho hazır.
Gerideyiz.
Ben de hazırım. O zaman maçımıza başlayalım.
Adam atıyor ya.
Hızlı maç diyeceğiz. üçe üç, dörde dört, beşe beş modları var. dörde dört oynayalım abi.
Git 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 vardı git.
beşe beşte zor yazıyordu. dörde dört başarılı olmak daha kolay gibi bir sistem yazmışlar oraya.
Vardı sen geçemezsin ki. Ben oynamıyorum aslında ya.
Yani herhalde sayısı fazla olunca tabii ki hani baskı artıyor vesaire.
Suç bende. Hı, çeksene ortayı.
dörde dört oynayalım. Zorlanırsak üçe üçe geçeriz. Çok kolay gelirse beşe beşe geçeriz.
Carton çek. Allah'ını seversen. Adam sekiz üç yap.
Hazır mıyız? Takıma giriliyor diyor. Ben hazırım. Şu anda bir ufak heyecanlandım. L bir ile koşuyorduk.
Ay.
Enerji barı da azalıyor koştukça, buna da dikkat edelim.
Kaleleri iyi be.
Ronaldinho olarak oyundayız. Oyuna başka topçuları ekleyecekler mi acaba?
dokuz dört.
Kale helal kale.
Ama offside'da arkadaş.
Konuşuyorlar bu arada. Aa, kötü pas attım. Özür diliyorum. Hop ah be.
Carton at.
Lan ya, çalım malım attım olmadı sanırım.
Yes. En azından bir çok fark atmasın arkadaş.
Ben bu ses şeyinden rahatsızım. Şutu attı, gol olmadı lan. Ulan, ulan Mikoboshi.
Vardı at. Vardı helal. Helal.
Bak ya, yediğimiz gole bak. Golü yedik. Abi gol tekrarını artık geçebilir miyiz? Niye ben kaledeyim? Değişiyor mu hep? Pası attım. Biraz önde bekleyeyim. Kaleci olmak da zor. İnsan korkuyor. Hadi beyler. Hadi beyler. Vur. Aman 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 aman. Sıkıntıdayız. Kuh be. Tuttum be. Kale gibi kale. Aa! Lan oğlum nerede top? Tamam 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 biraz saçmaladık. Hala X'e pas atmaya çalışıyorum. X'e basınca da topu bırakıyor dostlarım. Öyle bir sıkıntım var. Hadi baba. Tamam. Devam beyler. Vur artık. Abi çok net yerlerden vuruyoruz ama girmiyor. Ah be. Ah be, attık golü be. Tamam, kalede değiliz şu anda. Baskımızı yapalım. L iki ile beklemek şeyden almıyor.
Yani.
Aha aldım topu. Aha olmadı.
O kadar da iyi değiller.
Oğlum ne yaptık lan?
Bizden iyi değiller mesela.
Of, R iki ile koşmaya falan çalışıyorum. İyi savunma yaptım ama geçti top benden.
Vardı çek. Sana sinirim biraz geçsin en azından.
Oha bana da kaydın gerizekalı herif. Top kaleciye gitti. Herifler geçti abi, arka bomboş.
Carton'u çok seviyorum ya.
Kimsenin umurunda değil arka.
Adam hem iyi oynuyor yüz dört olmasına rağmen.
Herkes sakin ol. Sakinlenelim. Takımda paslaşma namına tabii ki kimse yok.
Vardy'den iyi oynuyor.
Herkes tek başına oynuyor. Bu yüzden ekmeğimizi taştan çıkaracağız.
Şutlara iyi ya, baksana. Şutları çok güzel.
Ortaya doğru vurdum, olmadı be. Tam kalenin ortasına vurmamız lazım.
Carton'u attıracağım aga. Carton güzel şut çekiyor.
Adamlar da ilk golü öyle atmış çünkü. Pası alabilir miyim? Abi kimse pas atmayı düşünme.
Acımayacağım. on sıfır yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Şuta boşum mesela. Aha.
Hatta o hop Sergio.
Vurdum, attım be. Yes! Ronaldinho. Güzel. Pas atmayı düşündüğümüz anda golü bulduk abi. Ronaldinho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Carton atarsın.
Aliko'nun pası.
Atar ya.
Koşarım koşarım mı?
Atar atar.
Kaleci Allah'tan uçamadı.
Arkadaşlar.
İlk golümü attı. Hadi bakalım.
Vardy de iyi oynuyor da yani Carton bir başka.
İyi savunma yapmamız lazım. Golü attık. iki bir öndeyiz şu an. Aman abi kale. Ben, ben de yapamadım savunmayı sanki. L iki ile bekledim ama olmadı.
Carton nerede? Carton.
Karaya maraya basıp havaya çıkmam lazımdı sanırım. Ama yani şunu ya kaleci nereye uçuyorsun lan?
Ah.
Yani plantasyon çok kötü kaleci.
Carton mu? Tamam gider aga.
Ben tutardım bu topu.
Gider gider.
Pas nasıl isteniyor onu anlamadım.
Atar.
Şut geldi.
Atamadı. Hayır.
Koşuyorum. Adamlar da koşuyor, alamadık.
on sıfır yapmam lazım.
Beyler alalım topu. Geliyorum beyler, geri geliyorum.
Eğer on sıfır yaparsam arkadaşlar like atıp abone oluyorsunuz ha.
Ronaldinho'da pas yapıyor be. Olaya bak be. Ah.
Son iki sayı.
Ah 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 ah. Tamam Aliko.
Ananı satayım, atamayacağım.
Çok iyi buradayım. Çok iyisin. Vur bitti.
Hayır.
Ah be.
Hayır.
Uçtu Ronaldinho olarak biraz katkısı olsun.
At. At. Hadi öbürkünü de yap.
Bekliyorum. Tabii ekleyeceğim abi. Şuraya da koşayım ama izin vermedi.
Hadi.
Aa! Ayağımın ucundan kaçtı. Neyse ki gol yemedik.
Hadi.
Tamam. Hadi abi.
Nereye atıyorsun?
Acaba?
Ben burada boş ya.
Hayır. Hayır.
Sen de şut çekmiyorsun ki.
Topu derken bizde kaldı. Şut geldi. Baba paslaşmıyoruz. Bak az önce paslaştık, golü attık. Babalar paslaşmıyoruz. Söylüyorum hep. Uf, çok iyi. Yapmayın abi. Ha, ha.
PlayStation dördün olsaydı bu oyunu ister misin?
Vurdum. Oy, köşeye gitti, olmadı.
Oğlum adam PlayStation'la oynuyor yalnız.
Tam vuramadım ya. Alamadılar orada benden top. Kale çıksana.
Bak R iki falan diyor ya.
Bak tamam. Top bizde beyler. Bunu atın. Pas vermeyeceğini biliyorum da pasyon, bunu at. Ha sonunda. Vay salak diye sövmeye başlayacaktım sonunda.
Ama hepsinden böyle veriyor.
Güzel. Şu an zevkli ya oyun.
Pro bir.
dörde dört daha zevkli. Ben beta'da beşe beş oynamıştım sanırım.
Bayağı ilerlerde ne veriyor?
dörde dörtte biraz daha alan bulabildiğim için daha iyi oluyor.
Bayağı ilerlerde yüz bir yüz dokuz arası.
Son yirmi sekiz ka- e, saniye ve ben kaledeyim. üç iki öndeyiz. Aman abi yapmayın.
Bunu takarım.
Boşa uçtum. Herif alabilseydi goldü bu arada.
Neyse arkadaşlar, bir videonun
Aga.
Oy!
daha sonuna geldik.
Akıllı olun lan. Attım sağ tarafa. Yürü yürü yürü, sen de o top. beş saniye geçin.
Hediye falan var biliyor musun?
beş saniye geçin. Bitti, son iki saniye. Vurun lan, bir şey yapın. Bir gol daha attık. Asist. Asist kaleci Ronaldinho'dan.
Bunda dükkan gibi şeyleri var ya.
Olay budur.
Hmm.
Asist kaleci Ronaldinho'dan. Çok iyiydi bu arada. Kobashi helal.
Haftalık ödüllerde var ya.
Son bir saniye oynamaya gerek var mı beyler? Son atış diyor. Ha, süre bitince de öyle oluyor. Tamam. Sıkıntı yok. Kazandık. Benim bir golüm var, bir de asistim olması lazım.
Bunları yarın alacağız herhalde ya.
Yazacak mı o? İkinci seviyeye yükselemedik. Hala birinci seviyeyiz.
Teknik direktör modunda yeni bir şey var.
Maç istatistikleri ha. Ee, bir gol asist saymamış sondaki şeyi sanırım. Aynen saymamış. altı durdurmam var.
Ya hadi arkadaşlar, uzun zamandır F C yoktu, artık var.
Nico en iyisi zaten. Bir gol bir asist, on altı durdurma diyor. üç de kurtarışı var.
Sonra iki gün sonra, üç gün sonra yine çekeriz inşallah.
Benim bir kurtarışım var. dörde dörde devam mı bir maç daha sanki?
Yarın da belki çekeriz.
dörde dörtten zevk aldık. Pozisyonun belirginleşir falan diyor.
Yarın Brawl Stars çekerim diye düşünüyorum ya.
beşe beş bir dakika dur. beşe beşin özelliklerine sonra bakacağım.
Brawl Stars şu anda mod bile yok ya.
Şunu bir iptal et. beşe beşi merak ediyorum. Abi iptal edemiyorum. Tamam, dörde dörde alalım.
Doğru aslında. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Abi ben şunu giymek istiyorum ya.
Görüşürüz.
Bana seçim şansı veriliyorsa.
Allah'a emanet olun aga. Görüşürüz.
Brezilya hesabı.